İnek sütü protein alerjisi olan bebeklerin emziren anneleri diyetlerinden dana, manda, keçi ve koyun sütleri gibi hayvan sütlerini, bu sütlerle yapılmış besinleri ve bu hayvanların etlerini çıkarmalıdır. Anneler emziklilik sürecinde diyetlerinden çıkardıkları besinlerin yerine mutlaka besin alerjisi diyetisyenin planladığı, gereksinimlerine uygun tüketebilecekleri besinleri koymalılardır. Bu dönemde annelerin yaptığı en büyük yanlış uygulama gereksiz yere diğer besinleri de diyetten çıkarmaktır. Tedavi süresi boyunca çocuk alerji uzmanı ve besin alerjisi diyetisyeni tarafından tavsiye edilmemiş hiçbir besin diyetten çıkarılmamalı, gerekli görüldüğü durumlarda uzman tavsiyesi ile takviyeler kullanılmalıdır.